Bir şey. Şimdi artık yavaş yavaş havalar ısınıyor. Bu aralar pek hissedemesek de ama yaz yaklaşıyor. Yaz kapıda ve hepimiz kışın biraz fazla yemiş olabiliriz. Vücut da zaten yağ tutmayı çok seviyor. Şimdi bunlardan kurtulmanın vakti sağlıklı beslenerek ve egzersiz yaparak tabii ki. Meryem Nas'ın konusu bu bugün. Az önce de söylemiştim. Şimdi bize tüyolar verecekler. Hem tok tutan yiyeceklerle ilgili bazı aslında tarifler vereceklerini umuyorum. Hem de o tüyolar bakalım neymiş. Meryem, bir kez daha günaydın. Sözü size bırakıyoruz hemen.
Yeniden günaydın Nihan Günay. Böyle yaza biraz kilo vermek, daha sağlıklı girebilmek için şu an bu durumu isteyenleri hemen ekran başına alalım. Çünkü biz gerçekten çok güzel tarifler hazırlayacağız ve çok güzel tüyolar vereceğiz. Kimle birlikte? Beslenme uzmanı Zehra Bora ile birlikte bunları hemen vereceğiz ekranlara. Yaz geliyor, yaz kapıda ve insanlar biraz kilo vermek istiyorlar. Bunu nasıl yapacaklar, nasıl başa çıkacaklar bu şeyle ve o tarifler neler olacak hemen izleyicilerimize gösterelim mi?
Tabii ki havalar ısınmaya başladı. Artık kat kat giyinmiyoruz. Çünkü kıyafetler kusurlarımızı kapatıyordu. O kıyafetleri şimdi üzerimizden çıkaracağımızı düşünürsek, hafif kıyafetler de giyeceğimizi düşünürsek kilolarımızı saklayamayacağız. Ama korkmayalım, seyircilerimize birkaç tüyodan bahsedebiliriz. 3 ayımız var. Nisan, Mayıs, Haziran iyi değerlendirelim diyorum. Hemen beslenmeden bahsetmek istiyorum. Çünkü en etkin şey formu korumada beslenme. Tabii ardından egzersiz gelecek ama öncelikle biz beslenmeden bahsedelim. En iyi detoks su. Sudan bahsetmek istiyorum. Evet, kesinlikle. Güne bir bardak suyla başlıyoruz. Günü bir bardak suyla bitiriyoruz. Erkekler için 3 litre, kadınlar için de günde ortalama 2 litre su tüketimi idealdir diyoruz. Eğer içerisine limon da koyarsak antioksidan kapasitesini artırmış oluruz. Hem de cildimiz için güzel bir şey eklemiş oluruz diye.
Limon eklemeliyiz suyumuza. Evet. Aç karnına mı içilecek?
Aç karnına içilecek ama midede bir sıkıntı varsa limon eklemek zorunda değiliz. Su içmemiz kafi.
Pekala. Başka mesela hangi besinler tok tutacaktır bizi?
Tabii hemen ardından bitki çaylarıyla tamamlayalım. Ödem atmak çünkü çok büyük bir problem. Her kadının neredeyse ödemi var diyebilirim. Bu noktada gün içerisinde sürekli siyah çay, kahve ve asitli içecekler tüketiyoruz. Bu da yaptığımız en büyük hatalardan bir tanesi. Bizler diyoruz ki bu noktada beyaz çay ve yeşil çay gibi antioksidan kapasitesi yüksek, ödem atmamıza yardımcı olacak bitki çaylarını hayatımıza adapte edelim diyoruz. Herhangi bir sağlık problemimiz yoksa gün içerisinde 3 ila 4 bardak arasında bitki çayı ideal.
Çay kahve tüketmemiz nasıl? Kilo vermemizde bir sakınca olur mu? Kilo vermeyi yavaşlatır mı çay kahve?
Aslında çay kahve tüketimi yavaşlatmaz ancak çok sık tüketen bir toplumuz. Çok sık tükettiğimiz için de otomatik olarak vücudumuzda ödem problemini artırmakta. Bu da birazcık tartıda artıya neden olabilir. O noktada biraz azaltırsak hem ödem atmış oluruz hem de yerine daha ödemimizi arttıracak bitki çaylarını eklemiş oluruz. Tabii ki besinlere geçelim. Benim için en değerlisi yumurtadan başlamak istiyorum. Evet, yumurta anne sütüne eşdeğer bir kaliteli protein kaynağımız. 6 gram protein var içerisinde, tok tutucudur. Güne muhakkak bir adet haşlanmış yumurta ile başlayalım diyoruz. 5 ila 7 dakika arasında haşlanmış bir yumurta hem bizi tok tutacak hem de kas kütlemizin korunmasına yardımcı olacaktır. Ardından hemen taze zencefilimiz geliyor. Hem sularımızın da içerisine atabiliriz. Az önce bahsettiğim limonlu suyumuzun içerisine de atabiliriz. Veya küller halinde de kullanabiliriz. Taze zencefili bir fındık büyüklüğünde sularımızın içerisine atarsak hem metabolizmamızı hızlandırır hem de evet,
Fındık büyüklüğünde dediğimiz şöyle herhalde taze zencefili bu şekilde limonlu suya atıp bu suyu böyle içebiliriz, değil mi?
içerisindeki 1 litre suyumuzun içerisine limon, tarçın, zencefil gibi besinleri katarak ödem atmamıza yardımcı olabilir, metabolizmamızı canlandırabiliriz.
Pekala, devam edelim. Başka hangi besinler yardımcı olacaktır?
Kırmızı biberle devam etmek istiyorum.
Kırmızı biber. Neye yardımcı oluyor kırmızı biber?
Antioksidan. Dikkat ettiyseniz renginden ötürü çok değerli kırmızı, antioksidan, kansere karşı koruyucu, metabolizmamızı hızlandıran bir sebzemiz ve diyetlerimizde muhakkak ben kahvaltılarda danışanlarıma tavsiye ediyorum. Gelelim işin tılsımlı kısmına, ananasa. Hem ödem atmamıza yardımcı oluyor çünkü içerisinde bromelin enzimi var. Hem de tok tutuyor, hem de zayıflamamıza yardımcı oluyor. Yağ yakımını aktive eden çok değerli bir meyvemiz. Ardından bunları soğan ve sarımsak izlemekte. Antioksidanlar, kansere karşı koruyucular hem de yemeklerimize çok güzel lezzet katmaktalar. Diyetlerin baş tacı yulaf var sırada. Lif içeriği çok yüksek. Hem tok tutuyor hem bağırsak hareketlerinin sağlıklı bir şekilde kalmasını sağlıyor.
Peki yulafı nasıl tüketmeliyiz? Böyle süte katanlar var.
Evet, harika.
Nasıl olmalı?
Sporcular genellikle suya katarak kullanıyorlar, erkek sporcular. Kadın sporcularsa sade tüketemedikleri için süte ekliyorlar. Ben de danışanlarıma yoğurt çok faydalı olduğu için yoğurdun içerisinde tavsiye ediyorum.
Yulafı yoğurda katıp yiyoruz.
Yulafın, evet,
Peki hangi vakitte olacak bu?
kahvaltıda olabilir, öğlen yemeğinde olabilir veya ara öğünde bir tane tarif hazırlayacaktır. Bunun içerisinde tercih edilebilecek en doğru şey yulaf diyebilirim.
Somon balığımıza geçelim. Genellikle kırmızı et tüketmeye çok meyilliyiz ama ancak kırmızı etin içerisinde doymuş yağ var. Bu noktada onun yerine somon balığından, doymamış yağ asitlerini içeren somon balığından yararlanırsak omega 3'ün kaynağıdır. Aynı anda faydalı yağ asitleri olduğu için hem bizi tok tutacaktır hem de yağ yakımını aktive edecektir diyebilirim. Ne kaldı masamızda bir bakalım.
Böyle tok tutan besinlerden oldukça evet bahsettik.
Evet.
Bir de böyle hem sebze hem meyve ama bir de beslenmek sadece yeterli midir kilo vermede?
Tabii ki değil. Tabii ki değil. Bizler beslenme uzmanları işin başlangıcının beslenme olduğunu biliyoruz. Lakin bu yeterli değil. Muhakkak sağlıklı beslenmenin yanı sıra kişilerin 30 dakika gün içerisinde kalp sağlıkları ve yine formlarını korumaları veya yaza daha fit ve formda girebilmeleri için 30 dakika bir egzersiz yapmaları gerekmekte. Eğer herhangi bir engelleri yoksa yürüyüş ideal. Buna ortalama haftada 150 dakika diyebiliriz.
Pekala. Böyle gece acıkmaları da oluyor insanlarda genelde. Saat kaçtan sonra yemek yememeliyiz ya da çok acıkırsak ne yapmalıyız, ne yemeliyiz?
Öncelikle akşam yemeğini çok geçe bırakmamakta fayda var. 7 gibi en azından akşam yemeğini tamamlamış ve bitirmiş olmalıyız. Ancak bazı kişiler çok geç yatmaktalar. 7'de yemek yedikten sonra çok acıkıyorlar. Bu noktada çok yemek yemenin doğru olduğunu düşünmüyorum. Atıştırmalarla kapatılabilir. Tabii buradaki atıştırmaların çok masum olması gerekmekte.
Ne olmalı mesela o atıştırmalar?
Süt diyebilirim. Süt çok sevmeyen olabilir. Bunun yerine yoğurt diyebilirim. Yine bağırsak florasının en iyi dostu kefirden faydalanabiliriz diyebilirim.
Pekala. Bir de tatlı krizi var. O tatlı krizlerini nasıl yeneceğiz? Neler yapmalıyız? Yani neler yemeliyiz o tatlı krizinin geldiği anda?
Genellikle öğleden sonra eğer öğlen yemeğinde çok karbonhidrat yediysek bir tatlı krizi bastırıveriyor bize. O noktada ceviz çok büyük yardımcımız, omega 3'ün en güzel kaynağı. Bunun cevizi bir adet hurmanın içerisine koyarsak aslında bir tane yedikten sonra geçmeye başladığını göreceksiniz. Mühim olan orada tatlı istediğinizde yediğiniz şeyin size yeteceğini düşünmeniz. Bunu düşünürseniz ne yerseniz ufak da olsa tatlı da olsa o sizi zaten tatmin edecektir.
Ve bol bol su diyoruz yine tekrardan, değil mi?
Kesinlikle suyla da başladığımız gibi konuşmamızı suyla da bitirebiliriz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgilerden ötürü. Gerçekten yaza hem sağlıklı hem de fit girebilmek için, daha formda girebilmek için Zehra Bora'nın vermiş olduğu tavsiyeleri dinlemekte fayda var diyelim ve sözü tekrar size bırakalım Nihan Günay.
Meryem, teşekkürler. Konuğuna da sevgilerimizi gönderiyoruz. Teşekkürler diyoruz. Dünyadan ne haber turu var şimdi.